Cümleten selamünaleyküm, hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere direkt yekten sakın ama sakın iki bin yirmi üç yılı bitmeden sıfır araç almayın diyeceğim. Ama siz sadece bu kadarını izleyip bir de videonun başlığına bakıp da hemen yoruma sarılmayın, yorum yazmaya başlamayın arkadaşlar. Önce bir izleyin, sonrasında söylediklerimin karşılığında istediğiniz yorumu yaparsınız. Ama önce izleyin. Evet, ben size şu anda sakın ama sakın sıfır ya da ikinci el otomobil almayın diyorum arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi üç yılı bitene kadar aman ha otomobil satın almayın, almayı aklınızdan bile geçirmeyin. Peki neden böyle söylüyorum? Gelin şimdi sizlere nedenlerini sıralayayım. Ondan sonra siz karar verin otomobil alıp almamaya. Birinci neden. iki bin yirmi üç yılı içinde bulunduğumuz bu yılın son dört ayı için daha altıncı aylardan markalar toplamda beş yüz bin adedi bulan siparişler vermişlerdi. Ve o beş yüz bin adetlik sipariş aydan aya markalara, bayilere gelmeye başladı arkadaşlar. üç ayda, aralığı saymıyoruz henüz satış rakamları açıklanmadığı için, son üç ayda toplamda üç yüz bine yakın araç satıldı bu ülkede. Ama verilen sipariş beş yüz bin civarındaydı. Aralık ayı ile birlikte yaklaşık olarak bir yüz yüz elli bin gibi bir araç daha satılması hedefleniyor. Ama yine de her şeye rağmen ne yaparlarsa yapsınlar iki bin yirmi dört yılına bu yıldan en az elli bin, hatta biraz abartayım yüz bin aracın kalması bekleniyor. Bunu ben değil, bütün sektör bu şekilde bekliyor. Bakın otomobil satışlarında rekor kırıldı. bir milyonun üzerine çıktı tarihte ilk kez. Daha on ikinci ayın satışları eklenmeden, ama yine de o kadar çok sipariş verildi ki aylar öncesinden elde elli yüz bin aracın kalması bekleniyor. Hatta markalar bu stokları eritebilmek için, bu araçların elden bir an evvel çıkıp yeni yıla kalmaması için görüyorsunuz deli gibi indirimler yapıyorlar iki aydır. on birinci ve on ikinci ayda özellikle Volkswagen başta olmak üzere inanılmaz indirim yapıyorlar. Zam yapan markalar yok mu liste fiyatlarında? Var. E, Volkswagen de zam yaptı ama bayiye gidiyorsunuz çılgınca indirim var. Ya da Hyundai gördünüz zam yaptı bu ay fiyatlarına. Sonra ne oldu? Zammı geri almak zorunda kaldılar. Yani markalar eldeki araçları satabilmek için delice kampanya yapıp iki bin yirmi dört araç bırakmak istemiyorlar ama yine de elli yüz bin adedin iki bin yirmi dörtte sarkacağı ve iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç model olarak satılacağı bekleniyor. Satılması bekleniyor. İkinci neden, sadece bu yıl üretilen araçlar değil ki iki bin yirmi dört yılında da iki bin yirmi üçten fabrikada kalan araçlar gelecek. Yani elli bin yüz bin araç evet bu yıldan siparişlerden kalacak ama sonrasında da yine iki bin yirmi üç model Türkiye'ye getirilip satılmaya çalışılacak. Onlar da bunların üzerine eklendiğinde belki yüz elli iki yüz bin araç, yani abartısız belki iki aylık bir önceki yıla ait araç elde olacak, elde kalacak bayilerde. Bu da İlk nedene ek olarak, ikinci neden olarak karşımızda duruyor. Bunların eklenmesiyle birlikte ne olacak? Doğal olarak markalar bu araçları satabilmek adına iki bin yirmi dört model yılıyla satılacak olanların liste fiyatından çok çok aşağıda bir fiyata bunları satışa koyacaklar. Hele bir de talebinde bu yılki gibi çok olması beklenmiyor iki bin yirmi dört yılında. E bir de o talebin düşmesiyle birlikte ki zaten biliyorsunuz ön talep, önden sipariş denilen bir olay vardı. beş altı yüz binlere dayanmıştı, o tamamen sıfırlandı. Şu anda kafasına keyfe gider böyle bir anda karar verip de araç almaya gidenler otomobil alıyorlar. Ya da işte filolar son kez işte stoklarını yenilemeye çalışıyorlar, araçlarını yenilemeye çalışıyorlar. Yani Şu anda gerçekten müşteri bulmak markalar adına kolay değil. E hal böyle olunca iki bin yirmi üç model araçlar da elde kalınca o araçların liste fiyatlarından çok çok aşağıda bir fiyata satılması bekleniyor iki bin yirmi üç yılında ilk birkaç ayda. Üçüncü neden, iki bin yirmi dört yılı ile birlikte Türkiye'de satışa çıkması beklenen çok uygun fiyatlı otomobiller. Bakın burada beklenen sözümü yanlış anlamayın. Birçok marka uygun fiyatla Türkiye'de satışa çıkacağını resmen açıkladı. Sadece iki bin yirmi dört yılını bekliyor. Biliyorsunuz son dönemde devlet elektrikli otomobillere, özellikle Çin'den gelen ucuz elektrikli otomobillere büyük bir kazık attı. yüzde elli dörtlük gümrük vergisi yetmiyormuş gibi üzerine bir de yönetmelikte değişiklik yaptı, işte ne diyorlar ona, karar aldı ve dedi ki Türkiye'de yirmi tane bayisi, yirmi tane servisi olması lazım. Tamam, bunları yaparız, sıkıntı yok. Türkiye'de o servislerde kırk tane eleman bulundurması lazım. Bunda da sıkıntı yok. Ama o kırk elemanın da elektrikli otomobillerle ilgili işlem yapabilecek yetkiye sahip olmaları, yetki belgelerinin olmaları gerekiyor dedi. Ama o yetki belgesini verecek kurum şu anda ülkemizde yok arkadaşlar. Yani elektrikli araç satıcıları Türkiye'den çıkıyorlar. B Y D, Skywell, M G'nin elektrikleri, Chery'nin elektrikleri gelecekti, gelmeyecek. Neta çok uygun fiyata Türkiye'de araç satacaktı. Şu anda eğer bu yönetmelikteki madde otuz bir Aralık son tarihi olan madde uzatılmazsa eğer neredeyse yüzde elli elektrikli otomobil satışı aşağı düşecek arkadaşlar. Ucuz elektrikli otomobiller Türkiye'den çıkmak zorunda kalacak. Çünkü elemanlarına yetki belgesi alacakları bir kurum yok henüz. O kurumu da on beş gün içerisinde kurup on beş günde yetkiyi verecek halleri yok. Bu kadar hızlı iş bizim ülkemizde hiçbir zaman olmadı. Olmayacaktır da. O yüzden sıkıntı yaşayacağız. Ama o sıkıntının karşısında güzel haberler de geliyor uygun fiyata alınabilecek otomobiller cephesinde. Baktılar ki elektrikte sıkıntı var. Bu sefer benzinli araçları, en uygun fiyatlı araçlarını Türkiye'ye getirmeye başladılar. Mesela Chery'den örnek verelim. Tiggo dört Pro'nun B segmenti S U V'sinin Türkiye'de satılması bekleniyor. sekiz yüz dokuz bin lira civarında bir başlangıç fiyatının olması bekleniyor. Yani Omoda beşten ve Tiggo yedi Pro'dan çok daha ucuza bir Chery modelinin Türkiye'de olması bekleniyor. Benzinli olarak hiçbir engellemeye takılmadan. Geç onu. S W M isimli bir marka, daha dün videosunu yaptım. Birkaç gün önce videosunu yaptım. Çok da güzel izlendi. Girin bakın, kocaman C segmenti S U V'lerini getirdi. bir beş yüz elli beygirlik benzinli motorlarıyla aracın başlangıç fiyatı dokuz yüz yirmi iki bin lira. En üste çıkıyorsun bir milyon iki yüz yetmiş bin lira fiyatı ve bu fiyatı iki bin yirmi dörtte bu şekilde satacaklarını söyleyerek açıkladılar. on on beş gün içerisinde bayilerini kurup hemen araçları satmaya başlayacaklar. O bayileri kurdukları zaman, araçları satacakları yerleri açıkladıkları zaman da onları da inşallah sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şu anda böyle güzel uygun fiyatlı otomobiller geliyor. Aç bir parantez. Buraya eklemek istemediğim için dördüncü madde, dördüncü neden olarak söylüyorum sizlere. Bugün otomobil almamanız için dördüncü en büyük neden, yarın Türkiye'ye iki bin yirmi dört yılının hemen başında Türkiye'ye D segmentinde kocaman devasa elektrikli bir S U V'nin geleceği ve fiyatının da sadece bir milyon beş yüz doksan bin lira olacağı. Arkadaşlar SsangYong Torres E V X bugün çok uygun fiyata satıldığını düşündüğümüz Skywell'in E T beşinin elektrikli D segmenti S U V'nin bir milyon sekiz yüz bin liraya çıktığı zaman da bir milyon beş yüz doksan bin liraya gelecek.
B Y D'nin Atto üçünün bir milyon altı yüz doksan bin lira olduğu dönemde bir milyon beş yüz doksan bin liraya gelecek. Ve o Çinliler büyük bir ihtimalle ülkeden gidecek. Ama SsangYong hiçbir engellemeye takılmadan, çünkü Güney Koreli bir üretici biliyorsunuz ve Kore'den Türkiye'ye gelen araçlar da bırakın ekstra gümrük vergisini falanı filanı, serbest ticaret anlaşması nedeniyle neredeyse teşvikler var. Yani Kore'den buraya araç getirmek Çin'den getirmekten çok daha kolay. Bakın bu arada SsangYong Torres E V X'in fiyatı normalde eğer bu Çinlilere uygulanan ekstra gümrük vergisi olmasa Skywell'in belki iki katı. Çünkü bu araç SsangYong çok daha kaliteli, yüzde seksen bir oranında çelik kullanılmış kasasında. O kadar kaliteli sağlam bir araç. Yanlış anlaşılmasın, Skywell'e çürük demek istemiyorum. SsangYong'un bir albenisi, kalitesi var. Bir sağlamlığı var. Hani can güvenliği bizde opsiyon değildir diyorlar ya. Bunun bir karşılığı var gerçekten. O yüzden söylüyorum. Böyle bir araç bir milyon beş yüz doksan bin liraya Türkiye'de satışa çıkacak. Yani sizin de böyle bir bütçeniz varsa veya yerli otomobil TOGG almaya niyetliydiniz ama o siparişleri iptal edenlerden birisiniz. Neden? Çünkü çok pahalandı. bir milyon dokuz yüz yirmi bin liraya çıktı fiyat. O zaman işte SsangYong Torres E V X tam size göre bir araç. altı yüz otuz beş kilometrede menzili var. Bu zaten başlı başına şu anda araç almamak için bir neden. Hatta paranız varsa şu anda bir beş yüz doksana parayı yatırdığınızda sabitliyorlar fiyatı. Sonrasında işte birinci, ikinci ayda aracı getirip size teslim ediyorlar. Hiçbir fark almadan. Yani fiyatıyla benim de aklımı başımdan alan bir araç. Ben biliyorsunuzdur, videolardan görmüşsünüzdür. Torres'in benzinlisini almaya niyetlendim. Marka sağ olsun verdi. Bayağı kullandık ama olmadı çünkü çok pahalıydı. iki yedi yüz elli idi. Sonra indirim yap, pardon iki altı yüz yetmiş beşti. Sonra indirim yaptılar. bir dokuz yüz ellilere çektiler şu anda. Orada da, orada da bir çılgın indirim var. Ama bu araç bir beş yüz doksan ve yine D segmenti bir S U V, aynı araç. Üstelik elektrikli, yani yakıt konusunda çok çok aşağı gelecek. O yüzden buna ayrı bir yerde değinmek istedim. Ayrı bir neden olarak. Hadi gelelim beşinci neden arkadaşlar. Diyelim ki engelli muafiyetiyle bir araç almak istiyorsunuz. Ö T V'siz bir araç almak istiyorsunuz. E şu anda iki bin yirmi üç yılında limit bir milyon dört bin lira. Bakıyorsunuz bir milyon dört bin liraya Toyota'nın Corolla'sı var, Renault'un Megane'ı var, Honda'nın City'si var. İşte S U V'lere geçtiğinizde Chery bir indirim yapıyoruz diyor ama işte bir iki yüzlük arabayı bir milyona indiriyoruz ama sonra iki yüz bin lira bize fazladan para vermen lazım diyor. Hal böyle olunca limit çok sınırlı kaldı. Araç çok limitte. Ya zaten Ö T V muafiyetli bir araç alacaksanız ve paranız da varsa bugün kesinlikle araç almamalısınız. Yarın bu limit en kötü bir altı yüze çıkacak. Seçim öncesi bize gelen bilgi bu limitin tamamen ortadan kaldırılacağı ve eskiden olduğu gibi yine bir nokta altı litrelik araçların motor hacmi bir altı ve altında olan, hibritte bir sekiz ve altında olan, elektriklide de bir değer vardı. yüz altmış K V'ydi yanlışım yoksa, yani TOGG'a denk gelsin diye. Altında olan araçlarda Ö T V alınmayacaktı. Ö T V muafiyeti sağlanacaktı engelli kardeşlerimize. Ama bu şu ana kadar resmi olarak açıklanmadı. En azından yeniden değerleme oranıyla bir milyon altı yüz bin liraya yaklaşacağını görüyoruz biz. E bir milyon altı yüze de ya az önce söyledim ya, S W M'nin araçları geliyor. Maksimum en üst paketteki fiyatı C S U'nun bir iki yüz yetmiş. Abi hiçbir şey yoksa onu alırsın ya.
bir iki yüz yetmişten kaça düşer araba Ö T V'sini çıkınca sen hesapla. Yani Ö T V muafiyetli araç alacaksan da ve paran varsa da muhakkak beklemelisin. iki bin yirmi üç yılında araç almamalısın. Şimdi bu beş madde araç almamak için. Ama araç almayacak mıyız gerçekten? Hayır. Bakın beni sonuna kadar dinlemeyenler ya sen araç alma diyorsun diyorlar. Sonuna kadar dinleyenler de sağ olsunlar değer veriyorlar, kıymet veriyorlar sözlerimize. Gidip araçlarını alıyorlar ama nasıl araçları alıyorlar? Bakın ben Hyundai'ye aşığım. Bunu herkes bilir. Hyundai Accent Blue'um vardı, Elantra'm vardı, Tucson'um var. Elhamdülillah bir dönem gitti geldi SsangYong'la ama yine geri geldi. Gidemedi yani çok şükür. Hepsinden çok memnunum. Hepsini çok çok severek kullandım. O yüzden de Hyundai'ye karşı ayrı bir ilgim var. Ama bu dönemde bana kim sorarsa sorsun Hyundai'den bir araç almayın diyorum. Neden? Çünkü doğru düzgün indirim yok Hyundai'de. Ya Volkswagen'de şu anda benim favorim Volkswagen. Herkese tavsiye ediyorum. Polo'yu yedi yüz kırk bin liraya kadar indiriyorlar. dokuz yüz doksan küsür bin lira, dokuz yüz yetmiş küsür bin lira sıfırı liste fiyatı. yedi yüz kırk bin liraya indiriyorlar aracı satışta bayiye gittiğinizde. Şimdi ben burada iki yüz elli bin veya bırak parayı arabanın fiyatına oranla yüzde yirmi beşlik bir indirim varken size gidin de Hyundai'nin i yirmisini alın der miyim abi? Demem. Ama Hyundai o indirimi yaparsa o zaman oraya da yönlendiririm. Nissan'da çok çılgın indirimler var. Renault'da müthiş indirimler var. Hyundai'de duymadım. Hyundai'de hiçbir türlü böyle indirimleri şu anda duymadım. Sadece yaptıkları zammı geri aldılar. O yüzden Hyundai'ye, Bayon'a falan gitmeyin. Ya Bayon'un sıfırı en full'de bir milyon yüz, bir milyon iki yüz bin liralara çıkmıştı. Biraz indirdiler fiyatını şimdi işte zammı geri aldılar. Abi Volkswagen bir buçuk milyon liste fiyatı olan Taigo'yu bir sıfır turbo motorlu Volkswagen Taigo'yu bir milyon iki yüz bin liranın altına indirip de satıyor. Ben sana git daha Bayon'u al der miyim ya? Bayon çok güzel araba ama Taigo daha güzel araba. Kimse kusura bakmasın. Hani Bayon T-Cross'un karşılığı olabilir. Taigo bir üst seviye ama aynı para. Niye gidip de Bayon al diyeyim ki ben sana? Böyle çılgın indirim olan araçları muhakkak yıl bitmeden buluyorsanız alın. Aklınızdaki araçlar onlarsa. Ama gittim bayiye, sallıyorum. Ne olsun mesela işte Peugeot üç bin sekiz G T paket. Kaç para? iki milyon küsür lira. İndirim var mı? Yok. Abi bu arabayı alırsan Allah sana akıl fikir versin. Ha bu arada Peugeot'da da çok güzel indirim var, onu söyleyeyim. Peugeot'un dört yüz sekizini geçenlerde izleyenlerim yazıyor. G T pakete bir altı yüz kırk, neredeyse iki milyon aracın fiyatı. Allure paketi de bir dört yüz elli falan fiyat vermişler bayiden. Yani bu kadar indirebiliriz demişler. üç yüz dört yüz bin lira aracın fiyatını biz indirebiliriz, yeter ki alın demişler. Şimdi böyle bir indirim yakalarsanız alın. Ama size hala liste fiyatından aracı vermeye çalışıyorlarsa bırakın, iki bin yirmi üç yılında araç almayın. Çünkü önümüzdeki yılı araç sarkacak. O sarkan araçlarda satılabilmek adına hemen hemen bu şekilde indirimlere tabi tutulacak. Ya da gel diğer tarafa, diyelim ki sizin Ö T V muafiyetiyle, engelli raporuyla araç alma hakkınız var ama Bütçenizde maksimum altı yüz bin lira. Abi o zaman beklemeyeceksin, mantıklı değil. Çünkü yarın evet limit yükselecek de o altı yüz bin liralık satış fiyatı limiti de yükselecek. Yani bir milyonluk aracı bugün altı yüz alıyorsun ya, o bir milyonluk aracı bugün almadın. Yarın bir iki yüz bir üç yüzlük aracı altı yüze alamayacaksın. bir iki yüz bir üç yüzlük aracı da işte yedi yüz elli sekiz yüze inecek, oraya alacaksın. Yani senin paran altı yüz bin lira civarındaysa bugün Ö T V muafiyetli aracını hemen satın al, bekleme. Ama paran varsa dokuz yüz bin lira, bir milyon veya yedi yüz elli bin liran varsa o S V M bile şu anda muhteşem bir seçenek. O S V M'nin G sıfır bir F'i üst pakette, premium pakette müthiş bir görsele kavuşuyor gerçekten. Ve bir milyon iki yüz yetmiş bin lira. Bunun Ö T V'sini düş arkadaş. yedi yüz yedi yüz elli bin liraya satın alma hakkına sahip olacaksın. Öyle bir C S U V'u. Şimdi böyle bir şey karşına gelince senin de paran varsa bekle derim abi. Ya kocaman bir araç. O videomu lütfen açın izleyin. S W M G sıfır bir. E böyle bir marka da var. E senin de altı yüz bin lira değil de yedi yüz yedi yüz elli bin liran varsa muhakkak bekle. Niye alıyorsun ki? Acelenle bekle. bir iki yüz yetmişe hazır araba var işte. Sadece o değil ki, başkaları da var. E Chery'de de bir dört yüz falan Tiggo yedi Pro'nun fullü. E o da oraya inecek, sekiz yüz bin liralara inecek. Yarın limit açıldığında o da limite girecek. Onu da alma hakkın olacak. Paran varsa bekle ama limitte sıkıntılıysan, altı yüz bin lira civarı paran varsa bugün hemen al aracını arkadaşlar. İkinci el araç alalım mı? Orası da çok önemli mesela. Orada durum biraz karışıyor. Neden? Çünkü sıfırda inanılmaz indirimler var. İkinci elde sana o indirimlerden daha aşağılarda bir fiyat veriyorlarsa aracı al. Ama sana tutup da bugün halen sallıyorum bak yine iş dönüyor dolaşıyor Volkswagen'e geliyor. Polo'nun sıfır yedi yüz kırk iken Polo'nun orta paketini sana bir milyona bir milyon yüz bin liraya falan vermeye çalışıyorlarsa ikinci elde alma abi. Yani tamam o satanı da anlıyorum. O liste fiyatından satmaya çalışıyor evet ama abi alma. yedi yüz kırk bin lira başlangıç paketi ya. Veya başlangıç paketini sekiz yüz elli dokuza satmaya çalışıyorlarsa hani liste fiyatının altında satıyoruz nasıl olsa deyip de alma abi. Bunlar alınmaz ama adam İşte öyle bir araç olur ki sallıyorum. Mesela geçen bir tane gördüm. Hatta burada direkt söyleyeyim. Chery'nin Tiggo sekiz Pro'su on on beş bin kilometrede miydi? Yalan olmasın otuz binde miydi? Neydi? Tiggo sekiz Pro en üst paket bir milyon altı yüz kırk bin lira şu anda. İndirim yapıyorlar, onu da söyleyeyim. yüz bin lira falan indirim yapıyorlar. Belki yüz elli bin lira. Ama o bir milyon altı yüz kırklık arabayı internette bir milyon üç yüz seksen, bir milyon dört yüz bandında bulabiliyorsun. Yani üç yüz bin lira neredeyse aşağısına bulabiliyorsun. E bulabiliyorsan o aracı al abi. Niye almıyorsun ki yani? Sıfır olacak poşetlerini sen açacaksın da başın göğe mi erecek? iki yüz üç yüz bin liraya bir poşete mi vereceksin yani? Eğer temizse, hiçbir şey yoksa o arabayı iki yüz üç yüz bin lira altına al. Böyle arabalar var satışta. Bunları al ikinci elde ama baktın ki fiyatı liste fiyatıyla aynı ya da neredeyse hiç indirimi yok, çok az bir şey aşağısında, o araçtan uzak dur. İkinci elde de sıfırda da durum bu. Çok çılgın indirim varsa al, yoksa bu sene kesinlikle araç alma, iki bin yirmi dördü bekle.